Arkadaşlar, bugün tanıtıyorum. Şu bir güzel bir karttır. Yani orta bir kartım. En sevdiğim bir kart. Orta bir kart. Sevdiğim bir kart. Orta bir kart. En sevdiğim, en özel kartım Pikachu X'e. En sevdiğim kartlardan biri. En sevdiğim kartlardan biri. En iyi. İyi yani. İyi. En iyi kartlarımdan. Lapras'ın normalimsi bir kart. Ama özel bir kart olduğu için seviyorum. Seviyorum. En sevdiğim kartlardan biri bakın. Mew'in kartı. Ya sanki böyle yemek istiyorsun. Çok güzel. Yani oh. Ah, orta bu da. O sevdiğim kart. Venusaurus eksi ama eski. Yani. Of of of, kral geldi. Of, krallardan birinden. Normal. Seviyorum. Sadece yani kartı seviyorum. Ya Pidgeotto'yu seviyorum o anlamda. Gardevoir bilmem ne eksi. Quarable eksi. Nejmero GX Vaporeon V Gardevoir eksi ama öbür kart. Bu işte Arda Tier V eksi bir kart. Cufan Rayquaza işte bu. Magmortar Cassiele Break Degas. Hepsi benim bu arada. Emekli bugün çıkartılmış kartlar. Fermosa GX Munakondiri Heart'ın V Trainer Boss Case Trainer Case. Bunlar da özel işte. Koç kartlarım. Seviyorum. Bu kadardı. Bay bay. Ve abone olup like atın. Ha?